Yay burçları bakalım sizleri neler bekliyor. Evet, Plüton Kova geçişiyle birlikte yani Ocak ortası sizlerde yakın çevreniz, kardeşleriniz, ticari potansiyelleriniz, eğitimleriniz, seyahatleriniz alanından etki alıyor oluyorsunuz. Burası yaşadığımız yer, yaşadığımız alan. Köklü değişiklikler söz konusu olduğunda on sekiz yıl burada olacak Plüton ama yaşam alanınızı değiştirebilirsiniz mesela. Yani başka bir şehire taşınabilirsiniz ya da yurt dışına taşınmak isteyebilirsiniz. Ee, yılın ilk çeyreğinde gerçekleşecek tutulmalarla birlikte Mart, Nisan, Mayıs aylarında aşk, çocuklar, spekülatif kazançlar, hobileriniz alanından e, gündemleriniz olabilir. Kariyerde işlerinizin yoğunlaştığı, buna bağlantılı olarak da gelir durumunuzun yükseldiği bir süreç. Geçmiş ilişkilerinizden dönüşler yaşayabilirsiniz. İlişkisi olanlar ilişkilerini ciddiyete taşımak isteyen, isteyebilirler. Evli olanlar çocuk sahibi olmak isteyebilirler. Evet, e, hobileriniz, yeni hobiler edinebilirsiniz ve bu hobilerle ilgili eğitimler almak isteyebilirsiniz. Mayıs sonu gerçekleşecek Jüpiter İkizler geçişiyle birlikte evlilikler, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler alanında fırsatlarla karşılaşıyor olacaksınız. Ee, Burada işte evlilik durumları, ortaklıklar durumları bu alanlarda fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz değişebilir. Siz ya da çocuklarınızın bir takım sağlık sorunlarıyla ilgilenebilirsiniz. Gizli ilişkilere çekildiğiniz, gizli saklı ilişkilerin ortaya döküldüğü bir süreç olabilir sizler için de Eylül, Ekim, Kasım ayları. Aralık ayına baktığımızda evet, ilk haftasında retroya başlayan Mars'ın hareketiyle birlikte eğitimler, seyahatler, yurt dışı, hukuksal konularla ilgili mücadele ettiğiniz, burada e, tekrar gerektiren, sizi zorlayan bir takım süreçler söz konusu olabilir. Yine burası eşimizin ailesi alanı, eşinizin ailesiyle geçmiş bir takım konuların tekrar açılması sebebiyle sorunlar, problemler yaşayabilirsiniz. Unutulan bir davanız tekrar gündeme gelebilir. Ee, uzak yolculuk ve seyahatler konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bu alanlarda problemler, ertelenmeler yaşayabilirsiniz. Kendiniz ve aracınızla ilgili yine dikkatli olmanız gereken bir süreç. E, trafikte dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Sizlere de güzellikler getirmesini diliyorum iki bin yirmi dört yılının.